Yok muydu burada onları birbirlerinden ay ayırdı?
Bıçak var elinde nerede? Baksana. Baksana.
Ha, o bıçak nereden?
Burada bir anlatır mısın bize?
Ne, neler oldu burada?
Vallahi biz burada dinlenirken ikisi koşarak geldi bıçaklar. Manava girdiler. Manavda ayırdık. Burada konuştular. Hırsızlık olayı diyor ama yani bildiğimiz kadarıyla başka da bir şey bilmiyoruz biz. Yani
Peki bir, birbirlerini bıçaklamışlar galiba.
e, yüzünde var, e, kolunda var, avuç içinde var.
Yani burada mı bıçakladılar yoksa geldiğinde yaralı mıydı ikisi de?
E, geldiğinde bir tanesinin eli yüzü kandı. Hatta ikisinin de eli yüzü kandı. Daha önce ileride bir kavga yapmışlar galiba. Çünkü buraya e, bir tanesi koşarak girdi, onun arkasından da bıçağına koşarak girdi. Zorla ayırdık yani orada. Bıçağı aldık abilerle falan. Ondan sonra memurlar aradık, ambulans aradık, geldiler.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
İsim soyisim neydi efendim?